Merhaba arkadaşlar, Japonca Öğren'e hoş geldiniz. Bugün Japonca derslerinin 6.sını çekiyorum. Bu derste dil bilgisi olarak sayılar konusunu işleyeceğim. Ve kelimeler için de canlılar konusunu seçtim. Canlılar 1 yazıyor çünkü bu kelime grubunda fazlaca kelime olduğu için ikiye bölme ihtiyacı hissettim. Geri kalan kelimeleri bundan sonraki yani 7. derste öğreneceğiz. Hemen kelimelerimizle başlayalım. 2 mono canlılar, bakemono canavar ve dobutsu hayvan anlamına geliyor. Bakemono yine bazen hayvanlar için kullanılabiliyor duruma göre. Mono biraz daha şey gibi denilebilir sanırım. İki mono canlı şey, bakemono canavar gibi olan şey gibi bir anlamı oluyor. Watashi no mono benim olan şey gibi. Önceki derste dil bilgisi kısmında anlatmıştım. Değinmiştim daha doğrusu. Bu canlılar grubu daha çok hayvanlar üzerine odaklanıyor. Inu köpek anlamına geliyor. Neko kedi, Ushi de inek anlamına geliyor. Buta domuz, sık duyduğunuz bir ifadedir muhtemelen. Uma at, Hitsuji koyun anlamına geliyor. Saru maymun yine duymuşsunuzdur. Nezumi fare, Tora kaplan, bu da duyulmuştur muhtemelen. Okami kurt, Usagi tavşan, Ryu ejderha. Kelimeleri biraz hızlı geçiyorum. Dersler çünkü üçünü birleştirdiğim için uzun sürüyor. Siz videoyu durdurup notunuzu alıp devam edebilirsiniz. Bu arada şapkalı ifade uzatmanız gerektiği anlamına geliyor. Okami değil de Okami şeklinde uzatıyoruz. Ryu değil de Ryu şeklinde uzatacağız. Devam edelim. Kaeru kurbağa anlamına geliyor. Şişi aslan anlamına geliyor. Zo fil anlamına geliyor. Zo değil de zo o'yu uzatacağız. Bazen zo san da deniyor fil için. Shika geyik anlamına geliyor. Tori kuş. Niwatori tavuk. Zaten ikisinde de tori var. Tavuk da bir kuştur. Sonuç olarak buradan hatırlayabilirsiniz. Kelimeler bu kadardı. İkinci grubu sonraki videoda paylaşacağım. Sayılar konusuna bakalım. Bu derste Japonca'da sayıları öğreneceğiz. Sayma sistemi genel olarak benzerlik gösteriyor. Japonca'da saymayla Türkçe'de sayma arasında çok büyük farklılıklar yok. Ama 10 binlerden sonra bir farklılık durumu oluşuyor.
Mesela 1, 10, 100 ve 1000 için durumlar aynıyken 10.000'de, 100.000'de işler biraz daha farklılık gösteriyor. Önce 0'dan 10'a kadar sayılara bakalım. 0, Rei veya 0 olarak okunuyor. Kanjisi bu. Yine katakana ile 0 yazılabiliyor. 2 tek çizgi, 1, ni çift çizgi. Zaten bu kanjilerin hepsini sanırım ilk kanji dersinde, kanji dersi 1 videosunda bulabilirsiniz. Nasıl yazıldıklarında. 3 san, 4 yon, şi şeklinde okunuyor. İki şekilde de okunabiliyor. 5 go, 6 roku, 7 nana veya shichi, 8 hachi, 9 kyu veya ku, kyu uzatılıyor burada. Ju, bunu da aslında şapkalı yazabilirdim. Videonun geri kalanında şapkalı yazdım. Ju şeklinde uzatıyor. Yani 0'dan 0, 2, ni, san, shi, go, roku, nana, hachi, kyu, ju şeklinde bir okuma yapabilirsiniz. Bunlardan hangisini okuyacağınız, ikisini de okuyabilirsiniz yani. Peki 11'den 20'ye kadar nasıl söylenir? Biz 11 derken ne diyoruz? 11 diyoruz. Burada ne yapıyoruz? Ju 10'du, 2 1'di, Ju 2, 11. Aynı mantık, Türkçe, Japonca farklılık yok. Ju ni, Ju san, Ju yon, Ju go, yani 10 zaten sabit. 11, 12, 13, sondaki 2, 3, 4'ü 5'i değiştiriyoruz. Ju roku, Ju nana, Ju hachi, Ju kyu, Niju şeklinde yapılıyor. Buraya kadar Ju 10 deyip 11, 12, 13 diyorduk. 20'de biraz değişiklik var. Niju 2 tane 10. 20 nedir? 2 tane 10'dur. O yüzden Niju 2 10 şeklinde söyleniyor. 20'den 100'e kadar olan sayılara bakalım. Niju, Sanju 2 tane 10, 3 tane 10, 4 tane 10 şeklinde gidiyor. Goju, Rokuju, Nanaju, Hachiju, Kyuju ve Juju demek yerine 100 için ayrı bir ifade var. Hyaku diyoruz ve bitiriyoruz. Peki tamam, bunu anladım ama ben 64'ü nasıl diyeceğim? 55'i nasıl diyeceğim? Örnekler koydum sayfaların sonuna. Daha iyi anlaşılması için. 64 demek istiyorsam şimdi şuraya odaklanmayalım. Düşünelim önce kendimiz. 64. Soldan başlıyoruz yazmaya her zaman. En solda 60 var. 6 var ama sonuç olarak basamak olarak onlar basamağında 60 6 tane 10 yazmam gerekiyor. Rokuju 6 10. 6 10 60 yazdım. Sonrasında ne yazacağım? 4 yazacağım. 6 10 60. Bir de 4 64. Rokuju yon şeklinde yazabilirsiniz. 64'ü kendiniz de yorumlar kısmında isterseniz daha küçük sayıları deneyebilirsiniz. Peki 200'den 1000'e kadar sayılar neydi? Hyaku demiştik 100'e. 2 tane 100 için ni hyaku, ni yaku. 200. 3 tane sanbyaku. Burada değişiklik var, istisna var, şurada var ve şurada var. Yani 3, 6 ve 8'de farklılık var. Bunları not alın. Geri kalan hep hyaku ekliyoruz sonuna. Hyaku, nihyaku, sanbyaku, yonhyaku, gohyaku, roppyaku. Burada P'yi biraz tutuyorsunuz. Roppyaku, nanahyaku, happyaku, kyuhyaku, hyaku hyaku değil. Yani ju hyaku demek yerine, yani 10 tane 100 demek yerine sen demişler ve 1000 için yine ayrı bir ifade kullanılmış. Peki ben 352 sayısını nasıl söylerim? Tamam, bunları öğrendim. Öncesinde 64'ü falan demeyi biliyordum. Şimdi en soldan başlıyoruz demiştim. 3 var. Ne demek bu? 300 demek. Yüzler basamağında olduğu için 300'ü nasıl söylüyordum? Bakıyorum 3 tane 100. San biyaku. Yani hyaku ama orada ses değişimi olmuş. San biyaku 50 var. 5 tane 10 demekti. Goju 2 var. Ni san biyaku goju ni. 352. Yani uzun geliyor olabilir ama 352 yani kelime sayısı olarak baktığınız zaman sadece bir kelime fazla. Dil farklı olduğu için size uzun geliyor. Zamanla alışacaksınızdır. Devam edelim. 1000'e sen demiştik. 2000'den 10.000'e kadar gidelim. Yine 2 tane 1000 nisen, 3 tane 1000 san zen, 3'te istisna var. 4 tane 1000 yon sen, 5 tane 1000 gosen, 6 tane 1000 rokusen, 7 tane 1000 nanasen, 8 tane 1000 hassen. Bu da istisna. Burada 3 ve 8 istisna. Kyusen 9 tane 1000 anlamına geliyor. 10 tane 1000 için jusen dememişler ya da jusen. Onun yerine içiman demişler. Burada da bir şey dikkat edelim. İçi ju demedik. İçi hyaku demedik. İçi sen demedik 10, 100, 1000 için. Ama 10.000'de sayarken içi man demeniz gerekiyor. Sadece man yeterli değil. Yani 10.552 diyeceğiniz zaman man değil de içi manla başlamanız gerekiyor. Burada diğerlerinden farklı bir kısım. Peki ben 8071'i nasıl söylerim?
Bunu düşünelim. En soldan başlıyorduk. Şu 0 olduğu için önemsiz olacak. 8000. 8 tane 1000 olduğuna göre ne yazacağım? Hassen. Yani aslında haçisen. Ses değişimi olmuş. Hassen yazdım. Sonrasında 0 önemli değil. 70 var. 7 tane 10. Nanacu. Nanacu. 7 10. 70 tane 10. 7 tane 10 pardon. En sonda 1 var. 2 yazdım. Hassen nanacu içi. 8071. Yani kelime sayısı tuttu şu an. Çok uzun gözüküyor. Hassen nanacu içi nedir? Yani ben nereden bileceğim 8071 olduğunu diyebilirsiniz ama aslında o kadar da karmaşık değil. Basit bir mantığı var. Şimdi 10.000, 100.000 ve 1 milyona bakıyorum. 10.000'den 100.000'e kadar teker teker gitmedim. Çünkü istisnai durum yok. 10.000 için ichiman, 20.000 için niman. Yani 2 tane 10.000 olduğu için niman diyoruz. 50.000 için 5 tane 10.000 var. O zaman goman diyeceğiz. Bu şekilde gidiyor. Daha da güzel gidiyor. 100.000 dediğimiz şey bir sıfır attığın zaman 10.000'dir. Yani 10 tane 10.000 var. Burada 10 tane 10.000 cuman. 10, 10.000, 10 tane 10.000. Peki 1 milyon 2 sıfır attığınız zaman yine 10.000'dir. O zaman 100 tane 10.000 oluyor. Hyakuman şeklinde. Şimdi gözümüzü korkutacak güzel bir örnek var. Burada 256.420'yi nasıl söyleriz? Buraya odaklanmayalım. Kendimiz anlamaya çalışalım. Şimdi 100 binlerde bakıyorsanız önce 10 binlik kısma kadar. Yani şu son 4, ilk 4 basamak. Sağdan ilk 4 basamak kolay yazılıyordu zaten. Binlere kadar sıkıntı yoktu. Türkçe ile aynı sayılırdı. Normal sayımla. Burada farklılık var. 25 tane 10.000 diyeceğiz. 4'ü ayırdık. Geri kalana bakıyoruz. 25 var. 25 tane 10.000 anlamına geliyor. 25 nasıl söyleniyordu? 25 nijugo. 2 tane 10, bir tane 5. Nijugo 25 etti. Tamam. Nijugo man diyeceğim. 25 tane 10.000 çünkü. Nijugo man. 6 tane 1000 var. Rokusen. 4 tane 100 var. Yon yaku. 2 tane 10 var. Niju. Başka bir şey yok. 6 olsa bir de roku eklerdik sonuna. Yani Niju, Goman, Rokusen, Yon, Hyaku, Niju şeklinde şu uzunca yazdığımız ifade Buna denk geliyor ve 256.420 sayısını anlatıyor. Biraz göz korkuttuğunu biliyorum ama çalışırsanız, bol bol pratik yaparsanız, yani çevrenizde gördüğünüz her sayıyı bir de Japoncasını söyleyebilir miyim acaba diye düşünürseniz kısa sürede alışacaksınızdır. Örnek tek bir tane koydum zaten her sayfanın sonunda bir örnek koyduğum için. 687.425. Burada renklendirmesini de yaptım. İlk 4 basamak renkli renkli. Burayı beyaz renklendirdim. Neden? 4'ten sonrası işi karıştırdığı için oraya dikkat ediyoruz. 68 var burada. Yani 68 tane 10.000 varmış burada. Çünkü bu 10.000'ler basamağı oluyor. Şurası 10.000, burası 100.000 ama onlarda 2-3 tane 10.000'ler basamağı var gibi düşünebilirsiniz. 68 tane 10.000, 7 tane 1000, 4 tane 100, 2 tane 10 ve de 5. Zor gözüküyor. Yavaşça yapalım. 68 tane 10.000. 68 nasıl söylenir? Rokuju hachi. 60, 6 tane 10 bir de 8 gibi. Rokuju hachi man. Çünkü 68 tane 10.000. Bundan sonra 7 tane 1000. Nana sen. 7 tane 1000. 4 için yon hyaku. 4 tane 100. Niju 20 ve go da 5 anlamına geliyor. Yani Rokuju Hachiman Nanasen Yon Hyaku Niju Go. 687.425'in Japoncası zaten Türkçesi de zor okuması aslında bu sayının. Sadece alıştığımız için kolayca okuyabiliyoruz. Dil bilgisi kısmı bu kadardı. Sayılara genel olarak baktık. 1 milyon üzerine çıkmadık sanırım. Gerek de yok. Yani milyonlar, milyarlar, trilyonları şu an için bilmenize gerek yok. Bu bile eminim fazlasıyla kafa karıştırıcıdır. Bu yüzden haftalık kanjilerimize başlayalım. Burada 7 kanji var. Her gün bir kanji şeklinde ilerlerseniz kolayca öğrenebilirsiniz bu kanjileri. Belki şu kırmızı oklardan dolayı görmeniz zor oluyordur yani. Hatırlamanızı zorlaştırıyor olabilir. Bunları Instagram'da daha derli toplu bir şekilde sonra paylaşıyorum. Yine Instagram'da da göz atabilirsiniz. Ue şeklinde okunan ve yukarı anlamına gelen bir kanji 3 hamlede yazılıyor. İlk önce yukarıdan aşağıya doğru bir çizgi çekiyoruz. Sonra o çizginin ortasından sağa doğru kısa bir çizgi. En son 3. alt çizgiyle karakteri bitiriyoruz. Ben de yazsam mı diye düşünüyorum. Aslında bilgisayarda yazmayı pek sevmiyorum. Birinci hamlede bu. İkinci hamlede bu. Üçüncü hamlede bu şekilde yazıp karakteri bitiriyoruz. Basit bir hamle U şeklinde okunuyor.
Shita var. Aşağı ilk önce sağa doğru çizgimizi çekiyoruz. Aşağı doğru çizgimizi çekiyoruz. İkinci hamle. Üçüncü hamle şu olur. Bazen şu şekilde çizebiliyorlar. Ama şu an için bununla idare edelim. Shita aşağı anlamına gelen bir kanji. Sık kullandığımız bir kanji nani ya da nan şeklinde okunuyor kullanımına göre ama nani diye bilin siz bunu. Ne anlamına geliyor? Ne sorusunu karşılıyor. 1, 2 şeklinde yazılıyor. 3 için sağa doğru çizgiyi çekiyoruz. Buraya dikkat. 1, 2, 3. Bu kare yazım şekli. Önce sol kenar, üst ve sağ kenar, alt kenar. Bu bir kalıp çizim şekli olarak düşünebilirsiniz. İşinizi kolaylaştıracaktır. Yani kapalı bir şekil gördüğünüz zaman çoğunlukla şu sırayla yazılır. Kanjiyi de bu şekilde yazmış olduk. Birinci hamle, ikinci hamle, 3, 4, 5 ve 6. En son 7 ile kanjiyi bitiriyoruz. Iku gitmek fiili var. Sırasını yazmamışım. Ben yazayım şu şekilde. İlk önce burasını çiziyoruz. Ardından şurası ve 3 hamlede şuraya geldik. 4, 5 ve 6. Bilgisayarda yazmak zor oluyor tabi. Bu düzgünlükte yazmaya çalışırsınız siz kağıda. Neden Q'yu parantez için aldım peki? Çünkü aslında bu kanji'nin yanına bir de hiragana Q'yu eklediğimiz zaman iku şeklinde okunuyor. Q'yu kuşun gagasına benzetmiştik hiragana. Hafıza teknikleri de hiragana serisinde Q'yu ekledik buraya. Iku şeklinde okunuyor. Doğal olarak buna ne kalıyor? I kalıyor. Çünkü burası zaten bize Q'yu veriyor. I sesini veriyor ama iku olarak kullanacağız. Iku, ikimas şeklinde kullanacağız bunları. Gitmek fiili sık kullanılan yeni bir fiil. Bu kadar sanırım. Yine aynı durum burada da var. Miru yanına Ru'yu çiziyoruz. Evet, bunları ters R harfine falan benzetmiştik. Hiragana kısmında.
Bu olduğu zaman miru görmek anlamına geliyor ama şu an için biz kanji'ye baktığımız için böyle bir şey yok tabi. O yüzden biz aslında mi kısmına bakıyoruz şu an için. Yine ne yazık ki burada da sıralamayı yazmayı unutmuşum. İlk önce aşağı doğru çiziyoruz. Ardından kapatıyoruz. Normalde aşağıyı kapatırdık ama burada içeride bir şeyler olduğu için 1, 2 ve 3 şeklinde kapatıyoruz. 4, 5 olmadı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hamlede yazılan bir kanjiymiş. Bir daha yazayım. 1, 2, 3, 4, 5. Bu bayağı kötü oldu. 6 ve 7 hamlede yazılan miru görmek fiili. Iu, yine bunun da önüne u ekleniyor. Söylemek anlamına geliyor. İmmaşta söyledim mesela. Nasıl yazılıyor? Şimdi şurası için özel bir nokta var. Bazen şöyle karakteri yazabiliyorlar. Bazen de şu şekilde yazabiliyorlar. Burada değişiklikler olabiliyor. Ama biz şu an gördüğümüzle yetinelim. Sadece gördüğünüz zaman şaşırmayın diye söylüyorum. İlk önce aşağı doğru şunu çekiyoruz. Ardından sağ 1, 2, 3 tane doğru çizgi çekiyoruz sağa doğru. Kapalı şekil ne yapıyorduk? Hemen sol, üst ve sağ, alt. Doğru mu? Sol, üst ve sağ. 6. hamle burası çünkü. Ve sağ bitirip alt kısmını 7. hamlede bitiriyoruz karakteri. Sanırım son kanji. Çok sık kullanılan bir kanji. 13 hamlede yazımı olsa da oldukça basit bir kanji. Az önce gördüğümüz kanjiye bakalım. Şurada sileyim. Daha iyi gözüksün. Şu kanjiye önce bir dikkatli bakalım. Bunu biraz daralttığınız takdirde şu kanjiyi elde etmez misiniz? Çünkü yine 3 yatay çizgi, bir kare, bir de üstten kuyruğu var. 3 çizgi, kare, kuyruğu var. Yani bu söylemekti. Bu da CC. CC ne demek? Dillerin, artık milletlerin sonuna gelip, ülkelerin sonuna gelip onları dil yapıyor. Nasıl yani? Toruko.
Türk, Türkiye, Türkiye, Cin getirmeniz gerekiyor. Toruko go dediğiniz zaman Türkçe oluyor. Buradaki o ç, yani onu dile çeviren ek bu go ile sağlanıyor. Mesela nihon, Japonya, nihongo, go'yu ekledik. Bu go şeklinde okunuyor çünkü. Nihongo, Japonca, bu c, yani dil yapma ekini bu sağlıyor. Zaten önceki kanjinin nasıl yazıldığını görmüştük. Tamam. Peki bundan sonrası nasıl yazılıyor? 1, 2, 3 ve 4 ile yazıyoruz. Kapalı bir şekil gördük. Nasıl yazılır? Bu şekilde yazılır zaten. Daha düzgün ve derli toplu yazarsanız bu kanjiyi elde ediyorsunuz. Go şeklinde okunuyor. Nihongo, toruko, go şeklinde. Bu dersimiz bu kadardı. Siz de yorumlar kısmında bir sayı yazmaya çalışabilirsiniz. Bu doğum tarihiniz olabilir. Başka herhangi bir sayı olabilir. Uydurabilirsiniz bir sayı. Veya derste yazdığımız bir sayıyı önce yazmaya çalışırsınız. Sonra kontrol edersiniz. Bu size kalmış bir şey. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Ve tabii kanala abone olursanız sevinirim. Instagram sayfası Japonca Öğren. Takip ederseniz sizin için de faydalı olur. Burada kanjileri orada daha derli toplu bir şekilde paylaşıyorum. Yine günlük kelime paylaşımı yapıyorum orada. Bu da ek kanjiler, yeni kelimeler görmenizi sağlıyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.